İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Bugün de sizinle beraberiz. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor. Bu son günlerde biraz böyle aşkla alakalı gözyaşı akıtmış kişileri görüyorum. Sanki böyle kafalarında biraz soru işareti var karşı taraflara. Yani sanki böyle bir ihanet gibi bir şeyler de olabilir ama ya da siz öyle düşünüyorsunuz. Kafanızdaki soru işaretleri öyle o yüzden olabilir. Lakin aşkta ihanet edenler geliyor tekrardan af dileyerek. Tam da ihanet denemez aslında. Böyle bir kırgınlık, tatsızlık yaşamış kişiler. Hatta burada birileri bakın kavuşmuş tekrardan. Evet, biraz gözyaşı akıtılmış ama tekrardan kavuşmaların olduğunu görüyorum. Haberler geliyor. Yani aşk anlamında sıkıntı yaşayan kişilerin bugünlerde şu son giden günlerin içerisinde tekrardan böyle huzura kavuştuklarına, büyük büyük göz aydınlarının olduğunu görüyorum. <clears throat> Orayı söyledim. Baştan dedim orası şey olmadan, kurumadan ya da bozulmadan orayı söyleyeyim. Onun dışında sanki evet ya bu günlerde de önümüzdeki günlerin içerisinde de sevgiyle alakalı biraz böyle bir kargaşa yaşayabilirsiniz. Yani yaşanmış ve birkaç gün böyle daha böyle bir kargaşalı gidebilir. Yalnız hani sanki sizde de biraz böyle şey var. Biraz daha dikkatli davranın aşk konusunda. Hırçın olmayın ya da böyle bir nasıl diyeyim? Hani biraz temkinli olun ya da diyemedim aslında. Hani duygularınızı sakin ve anlaşılır bir şekilde dile getirin. Biraz böyle hırçınlık yapılmış herhalde, bir kavga kargaşalar görüyorum. Hani siz biraz alttan alırsanız inşallah tekrardan ferahlayacaksınız. Çok da büyük sıkıntılar olmayacak. Ki hatta geçmişten de böyle aşk hayatınızda da inşallah güzel şeyler, böyle güzel açılmalarınızın olacağını görüyorum. Geçmişten de size dönen kişiler görüyorum. İnşallah, inşallah. Evet sevgili Koç burçları. Bu günlerde Güneş sizin burcunuzda geziyor olması gerekiyor ve çarkınız yeniden dönüyor inşallah. Büyük büyük fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Çok büyük fırsatlar geliyor. Dedim ya, çark yeniden dönüyor ama iyi anlamda inşallah. Kader çarkınız tamamen, o kadar çok sıkıntılar yaşadınız ki baya baya bir şeyler böyle tam açıldı açılıyor derken geri tekrardan böyle başa döndünüz. Baya sıkıntılar yaşadınız. Yalnız inşallah artık bir şeylerin düzeldiğini, hatta bakın burada birinin iki kişi hatta deve kuşunun üzerine çıkmış.
İki kişinin, bir bayan bir erkek, aralarında da kalp çıkmış. Yalnız bak burada bayan dua ediyor. Tekrardan kavuşuyorlar. Bakın bunlar çoktandır ayrı sanki. Bakın burada bayan bembeyaz sanki giyinmiş bir elbise. T harfi telefon var. A harfi çıkmış bayan tarafında. Artık karşı taraf mı kendisi mi? G, A bilmiyorum. Böyle resmen bir deve kuşunun üzerinde oturuyorlar. Karşılıklı bir görüşmelerinin olduğunu görüyorum. O görüşmeden sonra bu bayanın duaları kabul olacak. O görüşmeden sonra sanki aralarında büyük bir aşk, büyük bir sevgi, yani yeniden bir şeylerin başladığını görüyorum. İnşallah, inşallah. Yani demem o ki bu güneş inşallah dedim ya, güneş sizin burcunuzda seyrederken İnşallah iyi anlamda güzel haberler ve güzel fırsatlar aşkta da işte de. Onun dışında inşallah kendinize olan güveninizin bu önümüzdeki günlerin içerisinde kendinize olan güveninizin tekrardan artacağını görüyorum. Bu nasıl diyeyim, karşınıza çıkan fırsatlarla alakalı büyük bir ihtimalle. Daha çok iş kapıları da böyle. Hatta bazılarının bulunduğu yerde yükselmek gibi imkanlarının olduğunu, birdenbire sanki bir karşılıklı görüşme, bir istişare, onun hemen arkasından bir karar alınacak ve bulundukları yerde gerek devlet kapısında gerek kurumsal kapılarda yükselen kişiler görüyorum. İşsel kapılarınızı açıldıkça, yani bir şeyler iyileştikçe, o yaralar sarıldıkça <coughs> sizin de özgüveniniz, kaybettiğiniz gücünüzü ve özgüveninizi yeniden elinize alacaksınız. Sadece şunu söylüyorum, sadece bugünlerde lütfen gurur, kibir ve lüks harcamalardan sakının. Biraz bekleyin. Bir de gururlu ve kibirli davranmayın. Ki zaten etrafın, ha siz de böyle yok kibirlisiniz, şusunuz, busunuz anlamında söylemiyorum. Ki <clears throat> duruşunuz sizi öyle gösteriyor. Anlatabildim mi? Ki o da ne oluyor? Böyle etrafınızdaki insanların sizleri arkanızdan konuşan insanlar var yani. Anlatabildim mi? O sizin duruşunuzdan kaynaklanıyor. Biraz daha hani böyle nasıl diyeyim? Neyse siz kendiniz daha iyi biliyorsunuz benim ne demek istediğimi. Aslında hani hak ettiğiniz yere geleceksiniz. Bu da işte düşman edinmenize sebep olacak. O amaçla diyorum. Biraz daha böyle eğik durun. <clears throat> Sanki böyle nasıl diyeyim?
Bu dönemde gerçekten o şansınız dikkat çekebilir. Açılan şansınız, bahtınız baya baya dikkat çekecek. Bu da işte birilerinin size cephe almasına neden olacak. Dikkatli olun. Harcamalarınızı da biraz böyle kısıtlı harcarsanız inşallah hedeflerinize yakın zaman içinde ulaşıyorsunuz ya. Ben bugünlerden bahsediyorum. Bir ay sonra, iki hafta, 3 hafta sonra istediğinizi yine yapabilirsiniz. Bu dönemde sanki böyle özellikle bayanların biraz daha böyle gergin günler geçirdiğini görüyorum. Önümüzdeki günlerin içerisinde inşallah bu gerginliklerden de tamamen kurtulacaksınız. Tamamen. Siz öyle ki çok hırslı insanlarsınız. Bir şeyi kafaya koymuşsanız onu mutlaka yapana kadar pes etmiyorsunuz. Ve çoktandır beklediğiniz şeyler ve baya baya mücadele verdiğiniz şeyleri artık bugünlerde elde ettiğinizi görüyorum. Bazılarının böyle tepelere doğru çıktığını görüyorum. Bazılarının da böyle büyük kararlar aldığını, daha cesur kararlar aldığını görüyorum. İnşallah bu aldığınız kararlarla, yepyeni başlangıçlarla kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Hani aldığınız kararlar Allah'ın da izniyle olumlu gidecek. O yüzden de hiçbir korkunuz olmasın. Yine diyorum, güneş sanki sizin için doğacak. Çünkü sizin burcunuzda seyrediyor ya. İnşallah diğer burçlara da gülsün. Artık Rabbim var ya herkesin gözyaşını dindirsin. Rabbim herkesin acılarını dindirsin. Büyük bir araba görüyorum. Araba burada. Bu balık. <laughs> Önce onu söyledim. Balık üzerinde de koca bir yılan gibi, bakın görüyorsunuz. Sanki birileri sizin kapınızı, kısmetinizi, rızkınızı engellemeye çalışabilir. Daha çok ne biliyor musunuz? Hem de kendinizin yakınındaki arkadaş dediğiniz o yüzünüze gülen insanlar var ya. Aslında arkanızdan iş çeviriyor olabilirler. Hatta sizin mesela bir şeyleriniz olsun diye size yardım ediyormuş gibi görünüyor ama arkadan da işler çeviriyor. Lütfen bu gibi insanlara dikkat edin. Artık iyiyi kötüyü ayırt edin lütfen. Yani yıllarca o kadar çok tecrübe de edindiniz ki yıllarca, ama hani ayırt edememekten de değil de bence şeyden siz nasıl diyeyim? İyi niyetten, insanları kıramamaktan, kıyamamaktan ama onlar size kıyıyor. Lütfen bu gibi insanlara dikkat edin. Ki siz zaten yine de hedeflerinize ulaşırken bu kötü insanlar Ha, engel olamayacaklar. Yalnız arkanızdan konuştuklarını göreceksiniz, duyacaksınız. Ama ve lakin sizin heybetinizle, duruşunuzla ki o yükseldikçe sizin duruşunuz, o heybetiniz daha da tabii böyle artacak yükseldiği için en azından yine de duruşunuzdan korktukları için birdenbire böyle çekiliyorlar. Sanki yine yüzünüze de gülüyor gibi yapıyorlar. Garip insanlar, değişik. Burada da böyle bir bıyıklı bir adam çıkmış. Sanki şöyle bıyıklı bir adam, burada da ağlayan, namaz kılan bir kadın var. Yani annesi büyük bir ihtimalle. Annesi, babaannesi, anneannesi de olabilir. Yaşlı bir kadın. Allah'ım onun dualarını kabul edecek. Bu adam sanki bir işiyle alakalı bir yıkım yaşamış. M ve S harfleri veriyor. A da çıkmış. İnşallah Rabbim hani belki imtihanı ağır gitmiş olabilir. Tam tepeye çıkarken indirilmiş. O da merhametinden, o da iyi niyetinden kaybetmiş. Yalnız Rabbim annenin dualarını kabul ediyor ve tekrardan kaybettiği gücünün 3 kat üstüne çıkacak. Birdenbire hedefine dağ amaç demektir. Amacına ulaştığını görüyorum. Bu da her kim ise. Eğitimle alakalı, eğitimiyle alakalı böyle bazılarının da sanki gelecekle alakalı kafalarında planları var. Sanki böyle birdenbire bir hedeflerine bir değişiklik yapmak gibi düşüncesi olanlar da görüyorum. Artık bu Nisan'la birlikte artık hedeflerinizi tamamen netleştirip adımınızı atmış olabilirsiniz. Attığınız adımlar inşallah sizi zirveye doğru tırmandıracak. Yani korkularınız yersiz diyorum. Bazılarının devlet kapısında böyle kağıt, ellerinde kağıtla birlikte devlet kapısında işsel anlamda beklentilerinin olduğunu görüyorum. Böyle <coughs> karanlık görünüyor etrafımız ama o karanlığın içerisinden bir ışık doğacak. Yani olmayacak gibi gördüğünüz o devlet bağlantılı işlerle alakalıdan bahsediyorum. Olmayacak gibi gördüğünüz şeyler var ya, böyle küçücük bir ışık bir anda güneş gibi üzerinize doğacak ve birdenbire alınan kararlarla, size gelen haberlerle birlikte inşallah o kapıların da açıldığını görüyorum arkadaşlar. Bakalım tarotlarımız ne söylüyor? Bunu seçeceğim. Ama buradan bir tane kart düştü. Bakalım neymiş? Adalet. Artık Rabbimin adaleti yerini buluyor. Çok mücadele verdiniz, çok sabrettiniz, çok sıkıntılardan da geçtiniz, bayağı da sınandınız. Artık sınav, imtihan bitiyor. Yepyeni bir hayat, kara giden hayatınızın artık aydınlığa kavuştuğunu görüyorum.
İnşallah işsel anlamda, parasal anlamda baya baya açılıyorsunuz. Hatta birilerinin böyle miras davalarının da o miras davasının içerisinde ailelerinde de kargaşa, parasal, mirassal hani paylaşımlar arasında böyle kargaşalar, kavgalar da yaşayabilirsiniz. Ağız tartışmaları yalnız ne olursa olsun sonuçta yine gelen paralarınızın da olduğunu görüyorum. Maddi ve manevi baya baya açılıyorsunuz inşallah. Geleceğinizle alakalı kariyerinde, eğitiminde ya da böyle tamamen eğitimini tamamlamıştır da hep böyle bekle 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 artık umudunu yitirmiş kişilerin de kapıları açılıyor. Hedeflerinde <clears throat> birdenbire açılan kapılarıyla birlikte, açılan yollarla birlikte amaçlarına, hedeflerine ulaştıklarını görüyorum. Bir nevi de dualarınız da kabul oluyor inşallah. Bütün sıkıntılar bitiyor. Büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Karşınıza gerçekten çok ciddi fırsatlar çıkabilir diyorum. Kariyerinizle alakalı karşınıza çıkan fırsatları çok iyi değerlendirin ki değerlendireceksiniz. Hatta her ayrıntıyı böyle düşünerek, iyice düşünerek hareket edip böyle güzel adımlarla birlikte sonucun aydınlık olduğunu görüyorum. Çok büyük mucizelerle karşılaşacaksınız diyorum ya. Yılın ilk aylarında, ilk haftalarında ve ilk aylarında her ne kadar biraz sıkıntılı geçmiş olsa da inşallah bundan sonraki ayların içerisinde dengeyi tamamen sağlıyorsunuz. Bayağıdır da parasal sıkıntılar yaşayan kişilerin artık diyorum ya parasal sıkıntılarından da kurtuluyor. İşte o zaman istediğiniz kadar alışveriş yapabilirsiniz. Bazılarının da kafalarında bazı yatırımların olduğunu görüyorum. O gelen paralarla belki yatırım yapacaklar. Her ne yapacaklar ise orada da böyle birdenbire yaz aylarına kadar yükselmeler olabilir. Yani paralarına para katacaklar gibi. Her neyse atıyorum arazi alacaklar, atıyorum ev alacaklar gibi böyle yatırım yaptıklarını görüyorum gelen paralarla. Yani yıldız, bir yıldız. Yıldız demiyorum çünkü güneş sizin burçlarınızın üzerinde gezdiği için sizin hanelerinizin içerisine güneş doğacak ki ayrıca da hane içerisinde başka mutluluklarınızın da olduğunu görüyorum. Bir de sizi şöyle bir konuda uyaracağım arkadaşlar. Lütfen ama lütfen. Şu arkanızdan konuşan insanları lütfen konuşturmayın. Siz gerçekten iyi niyetlisiniz ve herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz. Her şeyinizi herkese anlatıyorsunuz. Anlatmayın. Yani olur olmaz insanlara sırlarınızı açmayın. Bu sırlar hani nasıl diyeyim?
Özel hayatınızdaki sırlar böyle kimselere anlatmazsanız sizin için çok daha iyi olacak. Tam anlatamadım diyemedim. Yani birileri gereksizi nasıl diyeyim bir şeyle böyle tehdit edebilir. Ki müsait insanlar var. Bu gibi müsait etrafınızda buna müsait böyle insanlar var. Telefon bile sallandı, ben elimi nasıl sallamışsam. Ondan sonra ya da canınızı sıkabilirler. Anlatabildim mi? O yüzden herkese her şeyinizi paylaşmayın diyorum arkadaşlar. Kariyer, iş, para baya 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 hatta 7 yıldır belki mücadele veriyorsunuz. Tam 7 yıldır. Ama inşallah bütün kargaşaların bittiği bir noktadasınız şu an. Yine diyorum, sıkıntılı günler bitti. Bütün acılar maddi, manevi, aşksal anlamda da hiç dönmez zannettiğiniz kişiler bile pat diye kapınıza gelebilirler. Hem de büyük aşklarla, çok büyük pişmanlıklarla. Yani o kadar büyük mutluluklarla karşılaşabilirsiniz. Yıllardır belki uğraştığınız o hedeflerinize de artık ulaştığınızı görüyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Kurban olduğum Allah var ya, elinizi uzattığınız her kapı açılsın. Her kapı. Bu zamana kadar kuruttuğumuz o şeyler var ya, kapılar var ya, hepsini açıyorsunuz Allah'ın izniyle. Rabbim de her işinizi kolay eylesin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenilere basmayı unutmayın arkadaşlar. Beni destekleyin ki her yere yayılsın ki videolarım, yüz binleri ve milyonları bulmak istiyorum. Hakkınızı helal edin diyorum. Şimdiden herkesten Allah razı olsun. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.